Herobrine, bu saatten sonra geri dönüşün yok dostum. Gökhancığım, sana özellikle teşekkür ederim. Şimdi Osman'ı arayalım. Evet, kapının önündeyim. Osman, işini bitirmeden gelme. Herobrine bugün buraya gelecek. Tamam abi.
Abone olmak şimdi çok kolay. Şimdi alın, yarın ödeyin.
Bu saatte bu da kim ya? Arkadaşlar,
Aç lan kapıyı Herobrine. Evde olduğunu biliyorum.
Hiç iyi bir işaret gibi durmuyor.
En iyi videolar sadece burada. Destekleyen herkese teşekkür ederim.
Memleketimizi bile çizgi film yapmışlar. Cüt cüt.
Amca, bunu demeyecektin.